Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere test çözme tekniği nedir ve test çözme taktikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Test çözme tekniği dediğimiz şey doğru yorum yapabilme, süreyi iyi kullanabilme, mantık ve muhakeme gücüyle aslında size verilen zaman diliminde soruyu doğru bir şekilde çözebilmenizi sağlayan yöntem ve taktiklerdir. Test çözmede 3 unsur önemlidir. Bundan birincisi bilgi. Yani aslında test çözmenin temelini oluşturan bilgiye sahip olmak. İkincisi yorum. Bu bilgiyi, aldığımız bilgiyi belli bir süzgeçten geçirip, analiz edip yorumlamaktır. Üçüncüsü de aslında hız. Bize kazanılan bilgiyi ve yapılan yorumla beraber verilen sürede o soruyu çözmemizdir. Önemli olan 3 unsur bunlardır. O halde bakalım test çözme taktikleri nelerdir? İlki, bilmediğiniz soruları muhakkak boş bırakmalısınız. Çünkü biliyorsunuz ki 3 yanlış 1 doğruyu götürmektedir. O yüzden bilmediğimiz soruları boş bırakmak önemlidir. İkincisi, öğrendiğimiz konuyla ilgili test çözerken öncelikle kolay sorulardan başlamak, daha sonra yavaş yavaş zor sorulara doğru gitmek size hem çözerken yapabildiğinizi görmenizi sağlayacak hem de pratik yaparken size belli başlı avantajlar sağlayacaktır. Üçüncüsü, öğrendiğiniz her konuyla ilgili muhakkak yeterince soru çözün. Aa, ben bir test çözdüm, tamam bu konu için bitti gibi değil. Yeterince öğrenene kadar bol miktarda soru çözmeniz çok önemlidir ve dikkat etmeniz gereken bir diğer taktiktir. Dördüncüsü, test çözerken evet bol bol soru çözeceksiniz ama muhakkak farklı kaynaklardan yararlanın. Ne kadar çok farklı kaynaktan soru çözerseniz aslında o konuyu kavramış olmanız ve o soruya dair gelebilecek soruların bütün tarzını görmüş olma imkanına sahip olacaksınız. Bir diğer önemli taktik, soru köklerini muhakkak dikkatle okuyun. Sizden ne istiyor? Olumlu mu, olumsuz mu? Hangi soru kökünde ne var? Buna çok dikkat edin. Sorunun cevabına kendi görüşünüzü katmayın. Soru sizden sizin görüşünüzü değil, doğru olan cevabı istiyor. O yüzden kendi görüşünüze göre değil, sorunun sizden istediği cevaba göre muhakkak soruyu cevaplayın. Şimdi soru kökünü yarım okuyup hemen şıkları cevaplamaya geçmeyin. Soru kökünün hepsini okuduktan sonra şıklara geçin ve şıklara geçtiğinizde de bütün şıkları muhakkak tek tek okuyun. Daha sonra emin olduktan sonra işaretleyin. Belki en iyi cevap A şıkkında değil, belki de E şıkkında. O yüzden muhakkak tüm şıkları okuduktan sonra cevabınızı vermeyi unutmayın.
Bir diğer önemli taktik de dediğim gibi soru köklerini okurken olumlu mu bahsediyor orada, olumsuz mu? Bunlardan aşağıdakilerden hangisinde bundan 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 bulunmamaktadır mı diyor. Eğer öyle bir şey diyorsa muhakkak olumsuzsa, çünkü beyin olumluya odaklanır. Olumsuzun altını çizin ve soruyu çözerken buna dikkat edin. Paragraf sorularında öncelikle sorunun kökünü okuyun. Çünkü okuduğunuzda sorunun sizden ne istediğini bildiğinizde paragrafı okurken beyniniz buna odaklı olarak düşüneceği için size kolaylık sağlayacaktır. Şimdi uzun sorular sizin gözünüzü korkutmasın. Uzun soruları görünce aa ben nasıl yapacağım diye düşünmek yerine onun bolca ipuçları içerdiğini, sizi aslında cevaba götürme yolunda çokça yanıt verdiğini unutmadan ön yargısız bir şekilde çözmeye çalışın. Soruları çözerken çünkü zamana bağlı olarak çözün. Çünkü neden? Sizden istenen aslında bilgiyi bilmeniz, yorum yapmanız ve hız dediğimiz, yani zamana bağlı olarak o zaman içinde soruyu çözmeniz. O yüzden soru çözerken, test çözerken zamana bağlı olarak soru çözmeye özen gösterin. Bu size büyük avantaj sağlayacaktır. Evet, bir diğer önemli taktik de şu. Kaydırma yapmamaya özen gösterin. Kaydırma yapmamak için de muhakkak her soruyu çözdükten sonra kodlamayı muhakkak yapın ki hem kafanız bir sonraki soruya hazırlansın. Çünkü soruyla işiniz ne zaman biter? O cevabı kodlamaya yaptığınız zaman biter. O yüzden kaydırma hatasını da engellemek için muhakkak kodlamayı sona bırakmayın. Buna dikkat edin. Soruyu çözdükten sonra hemen kodlama kağıdına muhakkak geçirin. Karşılaştığınız zor sorularda ön yargılı yaklaşmayın. Bunları çözerken çok zaman da kaybetmeyin. Çünkü uğraştığınızda uğraştığınızda ben çözeceğim diye inatlaştığınızda belki de çok zaman kaybedeceksiniz. Önemli olan zor soruyu çözmek değil, çok soruyu ve doğru soru çözmektir. Bunu da unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Ve turlama tekniğini kullanmanızı tavsiye ederim. Turlama tekniği dediğimiz şey şudur. Eğer siz bir soruyu yapamadıysanız, çok zaman kaybetmek yerine, uğraştınız uğraştınız yapamadınız. Zaman kaybetmek yerine onun başına bir yuvarlak işareti koyun. Diğer soruya geçin. Daha sonra bütün hepsi bittikten sonra testin başa dönüp turlayın ve hangilerini boş bıraktığınıza dair yeniden o soruyu gözden geçirin. Her deneme sonrası boş, doğru, yanlış yaptığınız sorulara bakın. Boş ve yanlış yaptığınız soruları tekrar gözden geçirin. Hangi noktalarda hatanız var, nerelerde eksiğiniz var, bunları tespit edin, üzerine çalışın ve muhakkak bunları bir dahaki denemede yapmamaya özen gösterin.
Test çözme hızınızı bol soru çözerek artırabilirsiniz. O yüzden muhakkak bol bol soru çözün. Hızlı olmanızı bu şekilde sağlayabilirsiniz. Bir diğer önemli taktik, soruyu çözerken içinizden okumanız, göz gezdirerek okumak ve ipuçlarının, sadece ipuçlarının altını çizerek okumak size zaman kazandıracaktır. Bu da önemli bir diğer taktiktir. Şimdi biz bu taktiklere baktığımızda, siz bu taktikleri uygulamaya başladığınızda sizden istenilen bilgiyi yorumla beraber ve hızla beraber hepsini katacaksınız ve bu taktiklerle birlikte aslında kendinize bu sınavda başarılı olmanın adımını atmış olacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.